Arkadaşlar, bugün ben video çekiyorum. Bu videoya başlamam lazım. Evde garip garip sesler çıkıyor. Evde ikimiziz. Yalnız altıma sıçıyorum şu an. Şu an çok kötü durumdayım abla. <laughs> Arkadaşlar, çok garip sesler çıkıyor.
Beni çekme.
Allah Allah. Oğlum, çok garip sesler çıkıyor. Bu ne lan? Yedi ne yedi? Oğlum, çok kötü sesler çıkıyor. Mutfaktan geliyor ama mutfağa gitmek de istemiyorum. Allah'ım, sen bana yardım et. Bir şey kesiyorlar ama. Ay sikim. Allah'ım. Arkamdan ne sikim.